Herkese merhaba. Biraz ara vermiştim videolara. Şimdi yeniden tekrar çekmeye başladım. Kışın gelmesiyle beraber biraz daha böyle şallar, atkılar çıkmaya başladı dolaplardan. Maalesef. <laughs> Bununla ilgili ben de size güzel böyle 5 tane şal bağlama tekniği göstereceğim. Umarım siz de beğenirsiniz. Hadi başlayalım o zaman. Beğendiğiniz şal modellerini benimle yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.